Merhabalar. Şimdi sizlere eski gazino aleminden bazı olayları aktarmaya çalışacağım. Size belki masal gibi gelebilir ama maalesef gerçek. Bebek Maksim Gazinosu'ndan bahsedeceğim. Aklın alamayacağı kadar enteresan ve çok müthiş bir olay. Maksim Gazinosu'nda oranın fotoğrafçısıyız. Yeni açılmış Bebek Maksim Gazinosu. Bülent Ersoy'la açılış yapmış. Daha sonra birkaç sene yanıncaya kadar hatta gazino hayatına devam ettirdi. Daha sonra kapandı gitti. Herhalde hafta sonuna rast gelmişti. Full time, hem alakart müşteri full, ön taraflar hem arka taraflar fix menücüler full dolu. İşte çalışıyoruz yavaş yavaş, işte masaları ufak ufak dolaşmaya başladık. Resim çekiyoruz. İşte programın ortasına doğru bir garson geldi bana. Ali dedi, bakar mısın? Buyurun dedim. Seni dedi şu alakarttaki şu masa çağırıyor. Masaya bir baktım. Aman Allah'ım. Türkiye'nin iki tane en tehlikeli kabadayısı oturuyor. Birisi Siirtli, birisi Trabzonlu. Gittim masaya. Buyurun efendim dedim. Siirtli olan bana şöyle yaptı. Şu masanın dedi fotoğrafını dedi çek bana getir. Ben dedim ki efendim yani izin olmadan ben nasıl çekeyim size getireyim. Şu masanın resmini çek getir dedi. Yani enteresan ama yapacak bir şey yok. Gittim patrona. Dedim ki abi dedim böyle böyle bak dedim o şeyler burada dedim. Siirtli kabadayıyla Trabzonlu kabadayı aynı masada karşıdaki bir masanın fotoğrafını çekmemi istiyor. Oturan da Türkiye'nin ilk hayali ihracatçısı Yahya Demirel. O dönemin başbakanının yeğeni. Oğlum dedi ya git. Tamam unutur biraz sonra sen git arkada biraz takıl dedi. Unut 10-15 dakika sonra unutur zaten dedi. Ben tekrar salona girdim. Dolaşmaya başladım. Yine bir garson geldi. Ali dedi masadan çağırıyorlar. Gittim tekrar masaya. Çektin mi dedi resmi. Siirtli olan kabadayı. 55-60 kiloluk bir beyefendi. Ama müthiş, Türkiye'nin en tehlikeli mafyası. Dedim efendim çekemedim yani nasıl çekeyim izinsiz. Çıkardı Smith Wesson'u benim diz kapağıma dayadı. Çekiyor musun dedi, çekmiyor musun? Birdenbire ben tabii ki vücut kimyam değişti. Şok oldum. Tamam abi dedim çekiyorum. Gittim patrona tekrar. Abi dedim böyle böyle oldu dedim. Adam dedim silah çekti dedim. Diz kapağıma dayadı. Ya resmi çekeceksin ya çakarım. Ya patron da zaten işin şeyinde, yolunda. Allah rahmet eylesin. İki ortak orada Doğan abi ile Harun abi vardı. Doğan abi beni çok severdi. Devamlı kollardı beni. Harun birazcık şeydi yani katı patrondu. Oğlum dedi git ya dolaş biraz dedi ya. Dolaş biraz. Ondan sonra unutur zaten sen bak işine bak dedi. Ben gittim işime bakıyorum. Dolaşıyorum ama tedirgin dolaşıyorum gazinonun içinde. Bir 15-20 dakika sonra bir baktım çatır çatır silah sesleri. Ulan ben dedim herhalde bana ateş ediyorlar. O psikozda ben başladım koşmaya şeye doğru, Bar Amerikan'a doğru. Ben atladım onun üstünden.
Tam siper yattım. Yattım ama silah sesleri halen devam ediyor. Çatır çatır. Kafamı kaldırdım. Aman Allah'ım. O Siirtli mafya gitmiş o benim fotoğrafını istediği masaya koymuş iki tane silahı masanın üstüne. Çatır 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 sayıyor. Bütün müşteriler masaların altında kaçan kaçana. Gazino oldu şey arbede. Felaket yani. O arada o Siirtli kabadayı Yahya Demirel'in saçlarından yakaladı. Tabanca kabzasıyla başına, gözüne, kafasını, gözünü parça parça etti. Ona garsonlar marsonlar falan geldi. İşte o adamı aldılar şeyi, Yahya Demirel'i. Götürdüler şeye, gazinonun ofisine, yazıhaneye. İşte kaşını gözünü falan temizlemek için. Gene masasına döndü şey, o Siirtli kabadayı. İsmini söylemiyorum, özellikle söylemiyorum isimlerini. Çok fazla sıkıntı olmasın. Gitti, oturdu. Hemen garsonlar geldi. Pat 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 pat. Masadan örtüsünü de değiştirdiler. Yeni mezeler getirdiler. İçkiyi, viskiyi getirdiler. Viskiyi açtılar. Bir kadehe doldurdu viskiyi. Çekti kadehini, kaldırdı, içti. O ara polisler geldi. Kalktı ayağa, toparladı kendisini böyle. Yürüdü şeye doğru, gazinonun çıkışına doğru. Polislerin arasından geldi, geçti, gitti. Ne oldu dersiniz? Hiçbir şey. Çünkü neden hiçbir şey? Bütün basın Simavilerin elinde. Fahrettin Aslan da Simavilerin, Erol Simavi'nin kolladığı bir gazinocu. Hem maddi hem manevi ve bütün gazetelerini Maksim'in emrine vermiş. Yani bütün hangi sanatçıyı çıkaracaksa çarşaf çarşaf reklamları çıkıyor şeyde, gazetelerde. Bunlar tabii ne basına yansıdı, hiçbir şeye yansımadı. Ne oldu? Karıştı işte yandaki yalılardan telefonlar gelmiş emniyete, silah atıldı Maksim'de, çatır çatır silahlar atılıyor falan diye. Gazinonun müdürleri falan yok efendim işte dışarıda mantar tabanca birileri patlattı kaçtı falan oldu. Tabii ki bu arada balyada inmiştir ortaya. Olay öyle kapandı gitti. Yani şunu söylemek istiyorum. Ne devirler yaşamışız. Yani başbakanın yeğenini bile kafasını gözünü kabadayılar kırıyor. Enis Karaduman İsviçre'de otelde rehin almıştı Yahya Demirel'i. Hayali ihracatlar. Türkiye'de çok büyük bir vurgun yaptı ve kaçtı buradan. Demek istediğim yani insanlar bakıyor. Şimdiki düzeni beğenmiyorlar. Eski düzeni bilmedikleri için. Halbuki şimdiki düzen Amerika ise eski düzen Afganistan. Yani o kadar fark var aralarında.